Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize
Bugün sizlerle birlikte elmasımı ve paramı artık harcıyorum arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Paramı 1 milyon yapmak istedim ama artık sabredemeyeceğim. Yani buraya kadar <laughs> arkadaşlar. O kadar çok heyecanlıyım ki şu an.
arkadaşlar.
Yanımda Rümeysa ve Sümeyye var. Şimdi şık cilt almak istemiyorum.
Arkadaşlar bir yıl boyunca o elması gerçekten elması yani uğraştı.
Abart. Abartıyor bir yıl diyor ama abartıyor.
Ama benim bildiğim bu
Şimdi araba mı alsam? Arkadaşlar çok heyecanlı.
Bence ev al.
ev. Evet, de.
Bir sessiz olun. Şimdi şöyle evler. İlk önce evlere bakalım. Bu ev. Yani çantası. Aa, aa.
Ama 80 TL.
Bunlar gerçek para.
Sevilmez.
Mm-mm. Mm-mm. Aa, bu ağaç ev olabilir belki.
Güzel. Evet.
Ama
Ya uzay gemisi çok güzel ama hemen harcamak istemiyorum.
Bence ağaç ev çok güzel.
hayır ya ama. Bence de.
Ama hemen elmasım gidecek.
Ama en ucuzu bu.
Evet.
Ben ağaç ev alırım. Bir de TV alırım. Uzay gemisi alamam.
En ucuzu fasulye.
Şimdi fasulye almayacağım ya, yok. Neyse ilk önce pet. Pet.
Mı?
Petten en pahalı, en özeli.
Ya en pahalı pet değil, abartma.
O da en özeli. O ayıcı kal şeyci, doğa ayıcı.
Ne? O şey olmuyor ki. O gerçek para.
Hmm.
Şimdi şöyle bakalım. Aa, almayacağım ya.
Ay kurt çok güzel.
Kötü. Uzaylı dostum. Aa, 90 uzaylı blob.
İyi.
Bence de.
Efsanevi 3 tane alayım mı?
Evet.
Kötü ama.
Bence büyük hem de kötüsü ama.
Bir tane alacağım. Aldım blob.
Aa,
Herkes aldım. Ne? Aldım ya.
Aldım.
Ay 2 tane aldım.
iki tane.
Hazır 2 tane almışken 3'e tamamlayalım. Tamamdır. Bakın yeter.
Bitti para.
Ya 810. Abartma.
Ama ben ev istiyorum.
Şundan alsam mı?
Gerçekten evlerim.
Şundan al 40 bin
Al ya, çok zor.
Bence parayı çok harcamayalım.
alıyorum.
Bence elmasla evi al.
Yeter. Ya da bundan da.
Elmasla ev al.
Sen de bitirmeye çalışıyorsun.
3 tane birleştireceğim.
Elmasla evi al. Bence elmasla evi al çünkü çok güzel. Belki
Arkadaşlar şunlardan almak istiyorum ama.
Ya da hayır.
Bu da olmaz. Uzaylı istilasından blob.
Çok kötü.
Ya blob'dan sadece bu mu ya?
O kötü bir de.
Hmm.
Güzel.
Değil.
Efsanevi ha.
Ben ama sevmedim. Bana soracaksın.
Hı hı.
Ya tipine bakmıyoruz.
Beşli şöyle beşli alayım.
Ya sen ne yapıyorsun?
Bakalım ne bakalım bakalım bakalım.
5.
Beşli bu.
Beşini de aldın mı?
Aa, şu 40 binden alayım. Tam Van kedisi gibi.
Bir tane mi aldın?
Van kedisi, evet. Şimdi <laughs> yok.
Üçü de ev ev.
Ne istiyorum, bu ne? Aa, 55'e bir tane alacağım.
Ya da bence ev al.
Tamamdır.
Evin iki tane ve ikisi de kötü.
Öf, alacağız arkadaşlar, ev alıyoruz.
Ben küçük.
Çok üzülüyorum. <laughs> Hepsi gidiyor. Bir de kayıt açılmamış ne? Gerçekten aldım. Bu ne? Aa, şundan alacağım. Benim doğa ayıcı benimki.
Ay pembe.
Doğa ayıcı, o yüzden takım olacağım. Hayvanımla. Şunu aldım.
Altı yok mu?
Altı yok herhalde. Şimdi o gördüğümüz evi istiyorum.
Öbür oha.
Aa bundan al.
Yok ya.
Gerçek para olmaz. Bu da gerçek para.
Sevmedim.
Şimdi bu 700
Ya evet.
Evet alamıyorum.
alamıyoruz. Bitti para. Ay, elmas bitti. Neyse.
Neyse onda
Biriktir alın.
Çöp ekserilerine göz atan 350 kaç
Ağaç ev. Ağaç ev.
alacağım.
ediyor? 500.
İkisinden de alabiliyorsun.
300.
Ama 95 elmasım kalıyor. Bir tane de şöyle.
Abla
Ay, fasulye alayım arkadaşlar. TV alayım. Evet, 90 elmasım kaldı. Git, 99 elmasım kaldı.
99.
Gitti.
Anladık ya.
Arkadaşlar şimdi kıyafet.
Bence hiç paralı ev var mı?
Gerçek mi?
Ay yok.
Aa, bitti.
Hepsi çok pahalı. Git başka yerden al.
Zırh alayım mı? Sarı oyun zırhı, mor
Ona.
Ay bakayım.
oyun zırhı. Zırhım hiç yok. Bir tane şundan alacağım.
Bence de zırh aldım.
Buna baksam.
Wow, zırha bak.
Ay bize şimdi zırh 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 zırh. Pembe daha güzeldi.
Ya.
Nef zırhı.
4, 4 bak 4 diyor.
Şimdi ücretsizliğe bakalım. Aa yok. XD Plus o.
Aa.
XD Plus. 63.000 alıyorum. Ne? Ne? <clears throat>
Düğün yapıyorlar ya.
Şurada da vardır belki ya.
Mi mi mi.
Ya bir dur da. Of.
Yok.
Neyse.
Bakalım başka yerde.
Şimdi. Aa, 107. Aa, bir ev satın aldım.
Geçelim oraya.
Yok, gelsin 4 elmas. O kazanırım ben elmas.
Ay.
Evet.
Bir ev satın aldım. İki ev satın aldım yani, o yüzden.
Aa.
4 elmas.
4.
45 yaşam tarzı eşyası al.
Ayağım. 400.
4 elmas.
Kaç tane ev aldık?
2.
Ama bu kadar verir miydi ya?
Neden mi?
Sesin çıksın duyulmuyor.
Bu kadar var mıydı ya?
Evet. Aha.
Neden geçmiyorsun?
Seviye atladım.
Olmuyor. Ne dedim?
Yes.
Arkadaşlar ilk almışım. 2 elmasam. Ne diyor?
Kaç oldu merak ettim elmas.
Bu ne?
Dur ya.
Ay kalbim. Ay.
Arkadaşlar 107 elmas oldu şimdi.
Şimdi
Bakalım ablam bir şey daha alacak mı?
avatar.
Evet.
Araba alacağım.
Alkol.
Ay inşallah şey, arabalar, araçlar. Sihirli uçan kitap alayım. Ambulans alayım.
Hayır ya.
Ambulans ne ya?
Ambulans neden alıyor?
Hastalık. <gasps> Wow.
Ambulansı zaten istediğin gibi sürüyorum.
Savaş arabası istiyorum. Aa! Ya ben niye harcadım?
100 bak şunu. Ne alabilirsin?
Araba alacağım. Şu ama niye böyle?
Araba alacaksın, ambulans alacaksın.
Şunu alacağım.
Yapacak bir şey yok.
Alınmıyor. Elmasım o kadar değil.
Hayır ambulans dedim ben sana.
Neyse. Şimdi avatar gideceğim. Avatar'dan ne alsam acaba?
Üst al, üst al.
Makyajlı. Makyajlı surat var mı?
Şu çok güzel 35 elmas.
Oo, aa.
Hayır ya.
Bu.
Üst al, üst, üst.
Üst alırız, sıkıntı yok.
Tamam. Şu şey.
Çok elmasın ver. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz?
Sesin çıksın.
Ben ablamın şey neydi? Videosunda kıyafet kombin ayarlıyordum. Öyle bir videomuz var. Onda ay mor bir şey almıştım. Of şu an hala var ya.
30 kaç ediyor?
Aa,
65 elmas.
Altta da.
golden.
Altını lütfen yeter.
Lütfen.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Param yetsin lütfen. Aa, buldum.
Golden.
Şu, evet.
Etek alama.
Kaç? 90 elmas yetiyor.
Satın al.
Satın al.
Yes.
Allah, bir tane bırak.
Saç alayım bekle, saç. Onun saçı var bir de.
Ya.
Kap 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 sana bırak.
19 kaldı.
İşte eğer yatmazsa biz onun saçını uydururuz.
Hı.
Yetmiyor.
Ne yapacağız?
Ya.
Başka yerde elmas alamıyor musun? Parayla.
Nasıl ya? Ha, alınmıyor.
Para.
Ya benzer. Hı.
Şimdi bu güzel ama ya. Şimdi başımdakini çıkartayım mı? Ayakkabı 16. Ha, şurada. Hangisi, şu mu kız için olanı?
Evet.
Şu.
Aha.
Evet, evet.
Bu. Var bende zaten.
Gözlük takmıyordum.
Şapka, şunu çıkartalım. Ay, kel kaldım.
Aa! These are Medina.
Şu anda ona uyacak bir şey var mı?
Onun uyacak bir saç var mı?
Sanki bir tanesi şunu takıyordu.
Yok o çok kaba. Şu kalsın neyse.
Ben de. Onu ben almıştım.
Şimdi başka da neler alabilirim?
Bakın 19 abla elmasa ne alacaksın? Bir düşün Allah aşkına.
Param var. Aa.
Parayla onları.
Arkadaşlar kaç yıl uğraştı şey
Golden'ın şey var mı?
<gasps>
Çok güzel.
Aldım.
Alın.
Ama alt var zaten ya bende.
Olmaz.
Üstü yok mu?
Şunu istiyorum. Çok istiyorum.
Ama olmuyor.
Olmuyor. Öf. Neyse.
Hadi bunların ikisi.
Golden'ın şey varken neden almıyor?
Yukarıda.
Parayla.
Yani.
Gerçek para var.
Şimdi evime gideceğim.
Evin nasıl? Güzel.
Ya bu ne? Bunu kim yaptı yine?
Ben şimdi.
Ne yapayım, seviyorum.
Şuradan alalım.
Well.
Aldım. Oha. Oh.
Wow.
Oh.
Aha.
Oh.
Aa.
Tamam ses çıkartmayın zaten. Bak kaç tane var. Aldık. Arkadaşlar inanmıyorum.
Çok kötü.
Birinci kat, ikinci kat, üçüncü
İkinci kat, 3,
Üçüncü kat,
kat.
dördüncü
Üç
dördüncü kat.
kat.
katlı arkadaşlar çok güzel.
Çok güzel.
Bayıldım. 12 tane odası, arazi yuvası 1, mobilya sınırı 400 arkadaşlar.
Bayıldı.
Bayıldım. <laughs>
Güzel.
Arkadaşlar bakalım başka alabilir miyim? Başka al ya, başka al ya. Başka?
Bunlar elmas başka. Nasıl alayım? Kaç param kaldı? 50.000 param kaldı. 50.000 parayla.
Başka al. Bak bunlardan da bak.
Şunların ikisini al.
Bir bakayım aşağı, aşağıda da var.
Ev nasıl şu ev? Bekle şu ev nasıl? Ya, alsam mı?
Aa, bakın şunu da bir bak.
O çok kötü ya.
Ha.
Baksana. Tek katlı. Normal ev.
Tamam.
Konteyner evi. Şundan alayım mı bir tane?
Güzel. Evet olmuyor. Kaç katlı? Sıfır katlı.
Ne? Boşver. Bir kat. Bir tane.
23. Aa bak.
Şundan alayım bir tane.
23.
Ne?
Ay 23 tane.
23 Nisan kutlu olsun.
Sus be. 7.
Bu.
Şunu alayım 2000.
Bütün evleri al.
20.000 kaldı. Şunu alacağım. Ay çok mutluyum arkadaşlar şu an. 823 falan.
<gasps> Yanmıyor ya.
Evimiz ne zaman tadilat?
Maşallah.
Ya 20.
Bu kadar mı ama ben başka?
İlk defa hava kötü olduğunu görüyorum.
Ben de galiba ilk defa.
Yeni güncelleme geldi.
Yağmur ya.
Hava güncellemesi.
Şu yağmur. Aa, yağmur yağdığında gizli bir sürpriz kutu bulmamız lazım. Şöyle yağmurlu bir tane.
Arayalım.
Çıkartmalarımızı alalım. Kaç tane birikti? 5. Aa 5'miş. Çok birikti zannediyorum.
Sonra başka. Şöyle şunları da alalım. O kadar çok mutluyum ki.
Ah. Ah.
İlk defa harcıyorum ama çok çabuk bitti arkadaşlar ya.
Brain. Hep bizim evimizin kopyasını veriyor ya.
Çok çabuk bitti ama.
Şey olmaz.
Neyse şimdi 25 elmasa avatardan bir şeyler alacağım.
Brain.
Ya evimizi değişti.
Ayakkabı alayım.
Bu çal. Aa, saç rengi al.
Saç rengimi alayım.
Çok uygun. 3 mü? En son benim gördüğüm 3'tü. Evet, hala 3'müş.
Yeşil. Şuydu galiba, yok. Mavi.
Bana.
Gibi şöyle bir renk.
Onun zaten o golden
Evet, öyle bir şey.
Şöyle.
saçı mor değil miydi?
Ya ben öyle değil de kendim istediğim bir renk alacağım. O gökkuşağı. Şöyle de bir bunu alayım. Yok.
Ne, bunlar kalmayacak mı?
Şimdi ayakkabı almak istiyorum. Ya da kulaklık. 10, 10 Big Ben elmaslı istiyorum.
Neden? Ha.
Ben onu elmaslı almak istiyorum.
Ha, 5 elmasla bir şey var.
Yok istemiyorum ama çok kötü.
Patili.
Küpe. Golden şeyin küpesi. 10 elmas aldım. Şunu değiştireyim.
Şunu çıkar. Arkadaşlar benim yaptığım şeyi çıkar ya.
Ha şunu çıkart. Güzel, evet.
Var.
Ayakkabı almak istiyorum.
Neden?
Şimdi güzel bir ayakkabı. Yapma bir. Güzel bir ayakkabı yok.
Arkadaşlar delirdim. Ay. Ve bizim paramıza yetecek ayakkabı bile yok.
Bu nasıl yok? Aa gitmiş o. Yok var şunlar.
Çıplak ya. Ayağım çıplak kaldı ya.
Ha, ay benim şeyim nerede? Şunu takalım. Evet, eldiven
Ah.
alsak mı? Hayır almayacağım, vazgeçtim. Şap. Maske alacağım ya, maske.
Alma be. Tamam.
Mahkeme.
Maske.
Ama maske paramız yetmiyor.
Baby.
Neden?
Aa maske paramız, elmasımız yeter. Ay bunlar kaldı.
Ay.
Ay bu da olmaz zaten. Yetmiyor buna.
Ay ay ay.
Şimdi çanta alacağım.
Ben
Çanta.
çanta alacak paramız mı yok?
Ya Rümeysa, Sümeyye doğru düzgün konuşun artık. Yeter ne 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 ne. 12 elmas. Of olmuyor.
Doğa ayıcım.
Ya öf, bunun keşke şey olsa. Neyse arkadaşlar, bir şey bulamadım artık.
Bence de güzel oldu.
Gözlük alayım. <laughs>
Ya ama bunlar.
Wow.
Ama gözlükler gerçekten kötü.
Yakışıklı gözlük mü?
Şunu alacağım ya.
Anladım.
Harcamak istiyorum.
Harca harca bitmez.
Şimdi bunu da satın aldık. Ama gözlüğü çıkartacağım. Tamamdır.
Evet bakalım.
Çok güzel oldu. Arkadaşlar evlerimi dolduracağım ve onun videosunu çekeceğim. Arkadaşlar çok güzel.
Evlerimin içine bakmak istiyorum.
Bayıldım evlerimize bayıldık. Bir bakalım şimdi ağaç eve bakacağım.
Wow. Evet.
Ağaç ev nasıl? Ağaç evin içine bakmadım hiç. Görmedim ben ağaç evi.
Ben de.
Ya, yani ağaç evi içine hiç görmedim.
Ha ben gördüm ama yani başka birisinin evini gördüm. Şimdi gördüm ama dolu gördüm.
Alperen'inki gibi.
Aa, Alperen'inki yok, o başka.
Aa,
Bura aa.
boşa verdik para.
Hayır verdi güzel de şurası bu oda gibi değil.
Ben üste
Neyse.
Bekle ben geliyorum.
çıkalım.
Şöyle üste bir çıkalım. Arkadaşlar üst kat.
Arkadaşlar bir şey utandık.
Pencere.
Pencere.
İlk defa galiba pencere görüyorum. Ama şey yani şöyle.
Ne?
Ay evde kendiliğinden olan bir pencere.
Yuvarlak. Ha.
Diğerlerinde hep galiba biz koyuyorduk pencereleri.
Işıklı kenarları kapıların.
Değil. Abart. Değil.
Bak.
Değil. Onun rengi öyle.
Ve ışıklar.
Arkadaşlar aslında yani pek de güzel bir şey.
Neyse işte doğacığımız da buna yakıştı. Değil mi?
Yeşil.
Şimdi inelim aşağıya. Bu ha, evet.
Ben hiç böyle hep bu renklerde ev aldım.
Şimdi çıkalım bu evden. Yine mi?
Hayır.
Neyse.
Hep bu renklerde ev aldığım için sevindim.
Yeni güncelleme herhalde.
Şimdi şu şatoyu deneyeceğim. Ha, kapıyı kapat. Evet şimdi tamam.
Şato. İlk defa bu renkte ve şatomuz oldu.
Şato. Şato zaten. Zaten şatomuz olsaydı almazdım ben bunu.
Aha gösterdiği duvarların rengi, yerin rengi.
Tekrar. Evet. Kapatalım. Böyle burada. Şato bu arada gez gez bitmiyor. Ben bu evi nasıl yapacağım hiç bilmiyorum.
Ben yaparım.
Aa, hayatta izin ver. Arkadaşlar. Buraya bakmıştık zaten. Şöyle şurada bir oda yok. Aa, çıktık. Ama arkadaşlar eve gerçekten bayıldım. Yani çok mutluyum elmasımı ve paramı harcadığım için. Şöyle.
Gel kapıyı kapat. Arkadaşlar çok aşırı mutluyum.
Çok mutluyum.
Bu ev yani gerçekten şu an nasıl yapacağımı hiç bilmiyorum.
Doğa ayıcı.
Çünkü bu ev gez gez bitmiyor arkadaşlar.
Doğa ayıcığına bak, dik kaldı orada.
Şimdi Rümeysa'ya geldim. Bir şey vardı, çıktım. Bu merdivenler ikisi de aynı yere geliyor. Şöyle şuraya bakayım.
Aynı mı? Yani iki kişi gitmez mi?
Burası böyle. Ay. <coughs> Ay. Hapşıracağım da hapşıramıyorum. Şöyle burası boş. Arkadaşlar gerçekten o kadar çok mutluyum ki ne kadar mutlu oldum yani anlatamayacağım. Şöyle burası da boş. Şöyle yukarısı böyle.
Vay. Bunun küçüklüğü falan vardı orada, küçük bir şey vardı.
Orayı söylüyor zaten. Bir de şurada yine bir tane daha var.
Yani hani böyle küçük delik var ya. Ondan geçme.
Arkadaşlar bu eve de bayıldım ama şu an çok korkuyorum. Nasıl düzenleyeceğim ben bu evi? Neyse arkadaşlar düzenleriz. Şimdi diğer evimize bakalım.
Yani hangi diğer?
TV ev.
TV. Evet geldik.
Televizyon ev. <laughs> Eve bakalım.
Altta hani şey koyalım.
Bu evin içi nasıl bilmiyorum hiç.
Küçük.
Aa,
Aa, merdiven.
evet şöyle.
Merdiven de çok belli olmuyormuş.
Pencereli.
Ay.
Büyük pencereli. Büyük pencereli olmasını çok seviyorum.
Ben de. Bir de yatağı öyle koyduk mu kalkınca o.
Evet. Ay, şurada var değil mi? Şuraya da bir bakalım.
Hı hı.
Burası da böyle.
Yukarıya bakmadık.
Yukarı katına şimdi çıkacağız işte.
Ha, vay.
Evet. Çok güzel. Aa, burada daha büyük bir pencere.
Vay. Oda içine oda.
Evet, oda içinde oda var. Evet.
Hiç koridor yok.
Koridor şura.
Ha.
Sonra şurası. Arkadaşlar bir yere gidecekmişiz. O yüzden hızlıca evi gösteriyorum. Böyle. Arkadaşlar hazırlanıyoruz. O yüzden kapıyı kapat. Arkadaşlar sonra böyle ev. TV evi de güzel galiba ama gelmiştim. Yok gelmemiştim, hatırlamıyorum. Bir daha kapıyı açık bırakıp gitme.
O üstüne altı büyük oluyor.
Ay sinirleniyorum. Neyse şimdi şu evin ismini bilmiyorum. Unuttum. Girelim buna da. Ama tek katlı, tek katlı olması biraz kötü arkadaşlar. Evet şöyle burada iki oda. Şurada da bir oda bitti. Aa ben buna niye para verdim?
Öf, keşke vermeseydim ben bu eve para. Bu ne? Hiç güzel değil. 3 odası var ya. Ben niye oda sayısına falan bakmıyorum? 3 odası var. Burayı da sayacak mıyız? Bilmiyorum yani. 3 oda ne? Neyse buna bakalım. Bu arada o küçük ev, aldığımız ev. Arkadaşlar şöyle bu evi de gösterelim. Hemen bizim önce çıkmamız lazım. Bu evde bir katlı. Evet, orada zaten diyordu. Burada böyle odaları var. Bir de şöyle şurada vardı. <laughs> Evet, burada var bir de. Arkadaşlar şurada şöyle bir tane daha oda var. Arkadaşlar böyle neyse çıkalım artık. Ve kapanışa geçelim. Nasıl çıkacağım be? Bu evin kapısı yok. Nerede kapısı açına? Arkadaşlar o zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, like, like. Bye bye.